Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Beyaz Saray'da ABD Başkanı Donald Trump'la yaptığı kritik zirve tüm dünyada büyük yankı uyandırdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Donald Trump arasındaki görüşmede birçok başlığın yanı sıra özellikle de F-35 savaş uçaklarının alımı konusu çeşitli basın organları tarafından manşete taşındı. Türkiye'nin ABD'den F-35 alımı konusunda Trump'ın Ukrayna savaşını sona erdirmek için Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Rus petrolü satın almayı bırakmaya çağırdığı ve karşılığında Türkiye'nin F-35 jetleri satın alma yasağını kaldırabileceği ima edildi. Fox News kaynaklı haberde Beyaz Saray'da gerçekleşen önemli zirvede ABD Başkanı Trump'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Rusya-Ukrayna savaşını sona erdirmeye yardımı karşılığında F-35 konusunda bir anlaşma önerdiği iddiaları yer aldı. Eurasian Times'ta haberinde benzer bir başlıkla Erdoğan Trump'ın Ukrayna savaşını sonlandırmasına yardım ederse Türkiye F-35 jetleri alabilir başlığına yer verdi. ABD Başkanı Donald Trump, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yaptığı görüşmeyle ilgili açıklamasında Erdoğan harika bir cumhurbaşkanı, çok zeki bir adam diyerek F-35'ler konusunda Türkiye ile F-35'ler konusunda kolayca anlaşabiliriz dedi. Trump, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a onun belli şeylere ihtiyacı var. Bizim de belli şeylere ihtiyacımız var ve bir sonuca varacağız. Günün sonunda anlayacaksınız diyerek Erdoğan'a ve bence sen almak istediğin şeyleri satın alarak başarılı olacaksın sözlerine yer verdi. Trump, Erdoğan'la 2 saat süren görüşmesinin başında liderler görüşmesinde konuya bir çözüm bulunabileceği umudunu dile getirdi. Bu görüşme ABD ile Türkiye arasında 2019'da başlayan F-35 programında Türkiye'nin çıkarılması ve S-400 krizinden sonra gerilen ilişkileri yumuşatma yönünde kritik bir adım olarak değerlendirildi.